Bugün her şeye sahip görünen bir kadının hikayesine yakından bakıyoruz, Ayşe Şasa. Dışarıdan bakınca muazzam bir servet, inanılmaz ayrıcalıklar ama bu parıltılı hayatın arkasında aslında çok daha trajik bir kimlik arayışı var. Şöyle bir gözünüzde canlandırın. Yıl bin dokuz yüz kırk bir. Yer İstanbul'un en lüks hastanelerinden biri. Zengin, sosyetik bir ailenin kızı olarak dünyaya geliyor. Hani derler ya, masal gibi bir başlangıç, varlıklı bir aile, önünde serili parlak bir gelecek. Ama işte bu parıltılı yüzeyin hemen altında çok daha farklı, çok daha karmaşık bir gerçek saklıydı. İşte, bakın hikayenin kilit noktası, o en baştaki çatışma tam olarak bu. Sadece bu tek cümle değil mi? Dışarıdan görünen o şaşalı hayatla içeride yaşanan o derin reddedilmişlik arasındaki uçurumu daha ilk andan itibaren gözler önüne seriyor, bütün çıplaklığıyla. Yıllar sonra onu büyüten mürebbiyelerden biri durumu tek bir cümleyle özetleyecek, zavallı bir zengin kız. Gerçekten de onun bütün çocukluğunu belki de en iyi anlatan tanım bu. Peki nasıl olur da hem bu kadar zengin hem de bu kadar zavallı olunur? Gelin bu paradoksun içine biraz daha yakından bakalım. Ebeveynlerinin yarattığı dünya tam olarak böyle bir yerdi. Düşünsenize, çifte havuzlarda saray gibi bir köşk, sürekli Avrupa seyahatleri, Uludağ'da kayak tatilleri, ev hiç boş kalmıyor, partiler, davetler birbirini kovalıyor, bir de on altı metrelik yatları var, adı Esen, anne baba deseniz film yıldızları gibi. Yani sürekli bir hareket, sürekli bir sosyal etkinlik hali. Ama bu göz kamaştırıcı karmaşanın içinde küçük bir çocuğun sessiz dünyasına pek de yer yoktu sanki. İşte meselenin özü de bu zaten. O ev misafirlerle dolup taşıyor, evet. Elçiler, iş adamları, sosyetenin en şık isimleri. Ama Ayşe o devasa kalabalığın tam ortasında yapayalnız. Kendi evinde bir yabancı gibi hissediyor. Etrafındaki o gürültülü, şık yetişkin dünyasında adeta görünmez olmuş. Ve işte o demir kapı. Belki de o yalnızlığın, o izolasyonun en güçlü sembolü. Çocukken o kapıya tutunup dışarıdaki normal hayatı izlediğini anlatır. Mahalledeki diğer çocukları, sokaktan geçen satıcıları ve hep aynı soruyu sorarmış kendi kendine. Biz neden onlar gibi değiliz? Bu soru aslında içindeki o derin aidiyet özleminin ilk fısıltılarıydı. Şimdi gelin çocukluk travmasının tam kalbine inelim. Onu asıl büyütenin annesi ve babası değil de birbiri ardına gelen yabancı mürebbiyeler olduğu o döneme. Ayşe Şasa'nın kendi deyişiyle o mürebbiyeler rejimine. Bu öyle tek bir dadıyla geçen bir çocukluk değil, adeta sistematik, soğuk bir rejim. Düşünün, doğduğu andan beş yaşına kadar hayatında Macar Frau Katie var. Ana dilini değil, Almancayı öğretiyor ona. Sert bir disiplin. Sonra sahneye Alman Barbara çıkıyor ki o tam bir kabus. Zulmü ve aşağılamayı bir eğitim aracı olarak görüyor. Ve bu süreç Madame Ayberg ve diğerleriyle devam edip gidiyor. Yani sürekli yabancıların elinde büyüyen bir çocuk var karşımızda.
Ve bu rejimin çok katı kuralları vardı. Mesela Türkçe konuşmak pek hoş karşılanmıyor, Almanca konuşmak zorunlu. Ağlamak mı? Ağlamak zayıflık, cezası var. Anne babayla temas zaten minimumda, çok mesafeli. Çünkü onlara göre çocuklar duygusallıktan uzak, bilimsel yöntemlerle yetiştirilmeliydi. Anneannesi bu duruma ecnebi zulmü diyerek isyan etse de maalesef sesini kimseye duyuramıyordu. O sadist mürebbiye Barbara'nın uyguladığı psikolojik şiddeti anlatmak için şu örnek yeterli sanırım. Bir keresinde Ayşe'ye tam bin kere "Ich bin ein Esel", yani ben bir eşeğim yazdırmış. Düşünebiliyor musunuz? Bu sadece bir tanesi. Yalan söylediklerini düşündüğü için kardeşinin ve onun dudaklarına tentürdiyot sürmek, onları odunla dövmek, bu eğitim adı altında yapılanlar onun ruhunda inanılmaz derin yaralar açtı tabii. Ama her hikayede olduğu gibi burada da bir kırılma anı var. İşte tam bu noktada o pasif kurban rolünden sıyrılıp kendi hikayesinin kontrolünü eline alan bir Ayşe görüyoruz. Ve bu değişimin yaşandığı yer neresi biliyor musunuz? Okul. Tabii evde yaşanan bütün o travmalar okul hayatını da etkilemişti. İlkokulunda ona takılan bir lakap vardı. Aptal Ayşe. Evet, yanlış duymadınız. İçine kapanık, derslerinde başarısız, arkadaşları tarafından sürekli dışlanan bir çocuktu. Diğer çocuklar bunu koro halinde yüzüne bağırmaktan bile çekinmiyordu. Fakat sonra kimsenin ama kimsenin beklemediği bir şey oldu. Amerikan Kız Koleji'nin o meşhur, inanılmaz zor sınavına girdi. Ve hani o herkesin Aptal Ayşe dediği içine kapanık kız var ya, o sınavda yüzlerce öğrenci arasından dördüncü oldu. Dördüncü! Bu sadece bir sınav sonucu değildi. Bu onun hayattaki ilk zaferiydi, ilk isyanıydı adeta. Ve işte bu başarı o büyük dönüşümün sadece başlangıcıydı. Yeni okulunda o baskıcı ev ortamından uzaklaşınca potansiyeli adeta patladı. Bir sınıf atladı, okulunu birincilikle bitirdi, ödüller aldı, öğretmenlerinin gözdesi oldu. Yani şöyle bir bakın, Aydın İlkokulu'ndaki Aptal Ayşe gitmiş, yerine Amerikan Koleji'nde herkesin hayran olduğu bir yıldız öğrenci gelmişti. Sosyal olarak izole edilen o çocuk artık popüler ve karizmatikti. Derslerdeki başarısızlık sınıf atlamaya dönüşmüştü. O ürkek, içine kapanık kız şimdi kendine güvenen, hatta isyankar bir genç kadındı. Kolej onun için bir sığınak, bir devrim alanıydı. Yıllarca hırpalanan egosunu tamir ettiği, kendi sesini bulduğu yerdi. Okulda kazandığı bu yeni entelektüel güven, onu doğal olarak ailesinin o yüzeysel dünyasına karşı bir isyana yöneltti. Artık aradığı anlamı partilerde, yatlarda değil, kitaplarda ve felsefede buluyordu.
Kendine sıfırdan yepyeni bir dünya görüşü inşa etmeye başladı. Camus'u, Sartre'ı okuyor, varoluşçuluğu keşfediyordu, Virginia Woolf, James Joyce gibi modernist yazarların dünyasına dalıyordu, Kafka'nın o karanlık, nihilist evreni, Karl Marx'ın teorileri, bütün bunlar ailesinin değerlerini ve hayat tarzını entelektüel olarak reddetmesi için ona mühimmat sağlıyordu. Çünkü o kitaplardaki sancılar kendi iç dünyasıyla birebir örtüşüyordu. Ve kendine yeni bir felsefe edindi. Adeta bir slogan. Mutluluk bir burjuva yanılsamasıdır. Mutluluk banaldır. Bu cümle aslında ailesinin temsil ettiği her şeye doğrudan bir saldırı demekti. Onlar refah ve neşe peşindeyken Ayşe acıda bir derinlik, mutsuzlukta bir anlam bulmaya çalışıyordu. Bu onun entelektüel isyanının manifestosuydu. Bu konuda çok tatlı bir anısı da var. Bir gün büyük dayısı, yani o meşhur devlet adamı Rauf Orbay'ın karşısına geçip onu şok etmek için "Dayıcım, ben Karl Marx okuyorum" diyor. Tabii büyük bir tepki bekliyor. Ama Rauf Orbay gayet sakin bir şekilde gülümseyip "Aferin kızım, iyi yapıyorsun ama asıl Lenin'i okuman lazım" deyince Ayşe şaşkına dönüyor. Bu hiç beklemediği bilgece bir cevaptı. Ama bakın, tüm bu entelektüel isyanlar, bu felsefi arayışlar bir yanda dururken, çocukluğundan kalma, böyle belli belirsiz ama çok güçlü bazı anılar da yavaş yavaş yüzeye çıkıyordu. Ona bambaşka bir kimliğin, bambaşka bir aidiyetin tohumlarını eken anılar. Mesela mürebbiyeleri onu çocukken kiliseye götürdüklerinde hep bir korku ve kasvet hissederdi. O çarmıhtaki solgun, kanlı beden, o acı dolu atmosfer onu ürkütürdü. Ama anneannesiyle sadece bir kez gittiği cami deneyimi bambaşkaydı. Orada hissettiği şey uyum ve huzurdu. Istırap yerine bir merhamet duygusu, karanlık yerine aydınlık ve dingin renkler. Bu iki deneyim arasındaki fark onun ruhunda çok derin bir iz bırakmıştı. Anneannesiyle gittiği o Saray-ı Cedid Camii'ndeki o tek ziyaret, o kısacık an, on yıllar sonra onun manevi yolculuğunda bir mihenk taşı olacaktı. Hayatı boyunca arayacağı o hakikatin ilk pırıltısını belki de o gün görmüştü. O an, onun için hep bir referans noktası olarak kalacaktı. İşte bu fotoğraf sanırım her şeyi özetliyor. Genç bir Ayşe Şasa ailesinin teknesinde. Ama yüzündeki ifadeye bakın. Gözlerindeki o meydan okumaya, o arayışa. Hem ailesinin sunduğu bütün o lüksün tam ortasında hem de sanki o dünyaya ait değil. O isyankar ruh, o derin iç kargaşa. Hepsi bu karede var. Ve Ayşe Şasa'nın bu hikayesi aslında kişisel bir trajedinin çok daha ötesine geçip hepimizin aklına bir soru getiriyor. Bir toplum kendi geleneklerini, kendi köklerini bir kenara attığında çocuklarına bunun yerine ne veriyor? Köklerinden koparılan bir nesil aidiyeti ve anlamı nerede nasıl bulabilir? İşte bu belki de üzerine hepimizin biraz düşünmesi gereken bir soru.